Evet.
Hadise teyze mi dersin? Neler diyor?
Mikrofonu aşağı alsana.
Hadise için sen neler söylemek istersin? Çok seviyor musun Hadise'yi?
Evet.
Evet, o Hadise'yi çok seviyor.
Evet, bugün aslında
Hadise'nin Hadise olduğunu da bilmiyor. Şarkı söylediğini de bilmiyor. Gerçekten. O onu öyle seviyor.
Hadise teyze, Hadise teyze.
Saçlar sarı, ten böyle beyaz. Onu görünce zaten direkt ona doğru yöneliyor.
Hı hı.
Barbie ablası, Barbie ablası olarak. Benim kızlarımın Barbie ablası.
O zaman hemen şunu da sormak istiyorum efendim. Bugün aslında nasıl bir performans bekliyorsunuz? Bugün ikinci günü.
Ya çok iyi değil mi ya?
İlk gün harikaydı ama.
Ben dün evet izledim, yani storylerde gördüm.
Hı hı.
Videoları attık işte, arkadaşlarımız da attı.
Hı hı.
Şahaneymiş.
Hı hı. O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz size de.
Evet.
Çok sağ olun.
Çekeceksiniz tabii ki.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ne yapayım, böyle mi giyeyim?
Çok sağ olun efendim.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşürüz. Siz izleyecek misiniz?
Buradayız. Buradayız.
İçeriye gireceksiniz değil mi?
İçeriye gireceğiz.
İyi, hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bye.